Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sebze suyu yapacağım. Bu çok faydalı, çok güzel bir sebze suyu oluyor. Bu vücudumuza çok çok faydalı. Aslında sık sık yapmamız gerekiyor. Ben ara ara yapıyorum. Aslında her gece uyumadan önce yapabilsek vücudumuzda çok güzel değişiklikler olacak, rahatlayacağız. Ama birazcık tabii ki zaman da olmuyor. Biraz üşeniyoruz. Bugün bu sebze suyunu yapacağım. Arkadaşlarla da paylaşmak istedim. Şimdi sebzelerimizi sayıyorum. Yarım demet maydanozumuz var. Beyaz lahanamız var. Birkaç yaprak. Beyaz turpumuz var. Yarım adet. Bir adet elmamız var. Bir siyah havucumuz var. Bu siyah havuç çok bilinmiyor ama sarı havuca göre 100 kat daha faydalı diyorlar. Söyleyenler böyle söylüyor. Onun için ben genelde arada bir kullanıyorum. Bir adet siyah havuç, bir adet kırmızı pancarımız var. Zaten bunun faydasını bilmeyen yok. Sarı havucumuz var. Bir yemek kaşığı da zeytinyağımız olacak. Ki zeytinyağı ilave etmemizin sebebi aktifleştirmesi, yararlı bir hale getirmesi için. Şimdi bunları katı meyve sıkacağına sıkacağım ve içeceğim. Şimdi katı meyve sıkacağının biraz sesi gürültüsü fazla olduğu için sıktıktan sonra sizinle tekrar paylaşacağım. Sebzelerimizi katı meyve sıkacağında sıktık. Şimdi bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi sebzelerin kabuklarını soymadım ama o kadar güzel temizledim ki yarım saatte sirkeli suda beklettim. Çünkü kabukların vitamininden yararlanalım istedim. Arkadaşlar bu karışımı, bu sebze karışımını lütfen her akşam olmasa da, her gece olmasa da ara sıra bir yapın. Muhteşem bir karışım meyve suyu. Yapacak olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.